Hamsi var, sardalya var. Hamsi var, sardalya var.
1 Eylül'den itibaren Karadeniz, Marmara ve Ege'de bütün tekneler, Akdeniz'de ise gırgır tekneleri avlanmaya çıkarken, 15 Eylül'den itibaren ise tüm Türkiye'de yasak tamamen kalktı. Yasağın kalkmasıyla beraber balık tezgahları da dolarken fiyatlar da ciddi oranda düştü.
Bereket başladı, bereket başladı, ucuzluk başladı. Hamsi sardalya 60 lira, hamsi sardalya 60 lira.
Balık çeşitliliği anlamında en zengin denizlerden biri olan Akdeniz'de havaların güzel gitmesinden dolayı balık bolluğu devam ederken özellikle sardalya ve hamsi balıkçıların yüzünü güldürüyor.
Canlı balık, canlı balık, sardalya var, hamsi var.
Şu anda 60 ile 70 lira arasında değişen fiyatlarla satılan balıklara vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyor.
Oynuyor bunlar. Derya kuzuları bunlar.
Mersin Balıkçılar Derneği Başkanı Adnan Polat, Akdeniz'de 15 Eylül itibariyle av yasağının kalktığını söyledi. Polat, hızlı ve hareketli bir sezon geçirdiklerini kaydetti.
Şu an hamsi sardalya bolluğu var. Karadeniz'imizden hamsimiz geliyor. Mersin'in, Akdeniz'in incisi de sardalya bol bol çıkmakta. Havaların güzel gitmesi hasebiyle de fiyatlar çok uygun. Her gün taze balığımız geliyor. Her gün günlük balığımız geliyor. Deniz hemen ayağımızın altında 500 metreden hemen taze taze balıkları masmavi berrak denizlerden getiriyoruz. Halkımıza satışa sunuyoruz. Fiyatlar çok uygun. 60-70 lira arasında sardalya veriyoruz. Yine 60 lira arasında, 70 lira arasında hamsi veriyoruz. Herkese, her bütçeye uygun balıklarımız var. Taze günlük balık. Şu an mevsimimiz dolu düzgün geçiyor. Çeşitlilik bol. Halkımızın talebi de gayet güzel. Her gün balık bolluğu yaşanıyor.
Hamsi ve sardalya dışında birçok balık türünün de denizlerden çıktığını vurgulayan Polat, halkımızı bol bol balık yemeye davet ediyoruz. Her yaştan insanın balık yemesi gerekiyor diye konuştu.
Akdeniz çeşitlilik yönünden bu konuda gayet bol çeşidi vardır. Her çeşit balığımız çıkıyor. Ama genelde halkımızın talebi hamsi sardalya üzerinde. Hem fiyat açısından uygun olduğundan hem de omega 3'ün en fazla olduğu balık sardalyadır. Somondan daha çok omega 3 sardalya ve hamside vardır. Halkımız onun fiyatı düşük diye yani aldanmasınlar. Denizlerimizde çok olan bir balıktır. Çeşitliliği de çok, üremesi de çok olan hamsinin ve sardalyanın. Omega 3 açısından da en zengin balık ve gıda türüdür. Halkımızı bol bol sardalya, hamsi yemeye davet ediyoruz. Balık yemeye davet ediyoruz.
Diğer balık türlerinin de fiyatlarının uygun olduğunun altını çizen Polat, sezonun güzel geçtiğini, şu ana kadar balık verimliliğinin de güzel olduğunu, tek sıkıntılarının fırtınalı havalar olduğunu aktardı.
Bizim sıkıntımız fırtınalı havalar. Yılbaşından sonra burada havalar bozuyor. Havalar bozduktan sonra fırtınalar çıkınca denize çıkmada sıkıntılar yaşanıyor. Tabi burada da balıkçıların biraz maliyeti var. Mazotun yüksekliği. Ondan sonra yüksek olacak ve fiyatları da İster istemez yansımalar olacak. Şu an havalar iyi gidiyor. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Hamsi var, sardalya var. Hamsi var, sardalya var.